Şu an Hatay bölgesinde 4. enkaza Altınova Belediyesi İtfaiye Amirliği, Altınova Belediyesi İş Makineleri, gönüllü ekipleri, itfaiye ekipleriyle beraber seyir halindeyiz. Hadi az kaldı, gel.
Bir sakin. Sakin.
Abi.
Hadi.
Abi şey yapın, çıkın oradan rahat rahat çıksınlar abi. Çıkın oradan rahat rahat çıksınlar. Gel abi, gel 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 gel. Gel abi. Gel abi, çıkın buradan.
Gel abi.
Çıkın çıkın çıkın.
Ver abi onu. Ver abi. Hadi kızım. Battaniyeyi açak mı abi?
Çekme çekme, dur ben alırım.
Kendi geliyor. Gel. Gel abi.
Gel, Allah'ım sana şükürler olsun.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, gel.
Hadi.
Allahu Ekber.
Hadi gel bastım, gel.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Hadi.
Elhamdülillah.
Sen alta koyabilirsin.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Üstünden kaydırayım. Kaydırayım, sen öyle kal.
Elhamdülillah.
Öyle açılır, dur ben.
Dur. Az bekleyin, nefes alın, bekleyin.
Sakin, tamam.
Bekle. Bekle.
Bir şey lazım mı abi? Kanama baskı var mı?
Şu an için herhangi bir kanaması yok.
Yok yok, sıkıntı yok. Kızım nasılsın?
Kızım. İyi misin?
Bak maşallah sana. Maşallah kızıma.
Hadi kızım.
Maşallah kızıma.
Şunu al. Kendi fenerini kendi tuttur Rabbime şükürler olsun.
Rabbime şükür olsun.
Hadi kızım hadi. Hadi kızım.
İyisin kurban oldum, iyisin.
Ben şu tarafa geçeyim, dur Bünyamin. Bir yandan tutayım.
Ayağı kırık, ayağına dikkat edin.
Hadi teyze. Hadi bismillah. Teyze bu elini bana ver. Uzat teyze, iki elini. İki elini öne uzat. Evet. Hadi teyze, hadi az kaldı. Hadi hadi hadi. Hadi, Yavaş yavaş.
Hadi Allah'a Ekber.
Yavaş. Allah'a Ekber.
Hadi bismillah. 2, 3, 3. Allah'ım. Arkadaşlar bir müsaade
Bir dakika. Haydi bismillah. Ayak yavaş yavaş. Herkes bekleyin. Haydi. Şurayı bir açın.
Getir. Panik yok, panik yok. Biz sana destek versek sen ayaklarına basabilir misin?
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi Allah.
Abi ölçüye gerek yok bak. Ölçüyü ellemeyin. Bırak ölçüyü. Biraz herkes bekleyin. Ben çekmiyorum ya.
Hadi abla geçmiş olsun.
Bağlı.
İyisin maşallah. Hadi aramıza hoş geldin. Hadi bakalım. İyisin iyisin.
Hadi iyi, iyisin, iyisin. Hadi gövdeyi de ver. Bir dakika. Bir dakika. Geçmiş olsun.
Elden ele.
Aynen.
Beyler yolu açalım.
Sakin. Tamam.
Eziyet çektirme, sıkma.
Tamam mı? Tamam. Tamam.
Sefa. Helal Kazım abi.
Sakin. Yok yok yok.
Sana şimdi müdahale edecekler.
Sefa. Sefa.
Sefa hadi.
Abim iyi mi abim?
İyi iyi. Abim de iyi. Abim de iyi. Herkes iyi.
Elini çekelim.
Biz buradayız.
Beyler yolu açın, yolu açın bana.
Şey.